Günaydın, bugün 6 Aralık Cuma. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da istihdam verileri öncesi Amerika hisselerinde dün hafif satışlar yaşandı. Güçlü verilerin Fed'in yeni bir faiz indirimine gitmesini zorlaştırabileceğine ilişkin endişeler, endekslerin rekor seviyelerde geri çekilmesine neden oldu. Amerika endeksleri vadeli tarafta bu sabah yatay, hafif aşağıda işlem görüyor. Japonya'da hane halkı harcamaları Ekim ayında beklentiden daha iyi geldi. BoJ'un Aralık toplantısında faiz artışına gitme ihtimali sürüyor. Asya borsaları haftanın son işlem gününe karışık seyirle başladı. Çin ve Hong Kong yukarıda, Japonya borsası satıcılı, sıkıyönetim ilanı ve sonra kaldırılan kararın ardından ortaya çıkan siyasi krizin Güney Kore borsası üzerinde etkileri sürüyor. Avrupa tarafında ise Fransa'da hükümetin güvensizlik oyu ile düşürülmesi sonrası siyasi taraftaki gelişmeler izleniyor. Dün artı %0.5'e yakın yükseliş gördüğümüz Avrupa borsalarının bugün hafif aşağıda açılması bekleniyor. Amerika'da bugün Türkiye saatiyle 16:30'da Kasım ayı tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Bu veriler öncesi piyasalarda Fed'in 18 Aralık'taki toplantısından 25 baz puanlık faiz indirim beklentisi sürüyor. Ancak güçlü verilerin tarım dışı istihdamda 250 bin kişinin üzerinde yaşanacak bir artışın faiz indirimi beklentilerini zayıflatacağı düşünülüyor. Bu yöndeki rakamların ilk etapta hisse piyasalarında satışa neden olması beklenebilir. Aralık'ta faiz indirimi beklentilerinin sürmesini sağlayacak 200 bin ve altındaki verilere piyasanın tepkisi olumlu olacaktır. BDDK'dan yapılan açıklamada bankalar ile finansal kiralama, faktoring, finansman, tasarruf finansman ve varlık yönetim şirketlerinin 2025 yılında enflasyon muhasebesi uygulanmamasına karar verildiği duyuruldu. Haber sonrası VİOP endeks kontratlarında gece işlemlerinde alışlar yaşandı. EPK, 2 Ocak 2025'ten geçerli olacak şekilde BIST 50 endeksinde yer alan hisseler için açığa satış yasağını kaldırdı. Borsa İstanbul'da son bir aydır gözlenen yukarı eğilim devam ediyor. Seans içinde realizasyon amaçlı satışlar görülse de BIST 100 endeksi dün günü %0.50 yükselişle 9936 seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un haftanın son işlem gününe de olumlu tarafta başlayacağını düşünüyoruz. Endekste ilk olarak 10.000 ara direnç seviyesinin üzerinin test edilmesini bekleriz. Kısa vadeli hedef olarak 2 Ağustos'ta oluşan 10.415 seviyesindeki teknik boşluk seviyesi takip edilebilir. Günlük bazda diğer önemli direnç noktalarımız 10.160 ve 10.250 seviyelerinde bulunuyor. Destek olarak 9.850 ve 9.700 seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akçansa, Anadolu Efes, Aselsan, Borusan Boru, Coca-Cola İçecek, Garanti Bankası, İş Bankası C, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Vakıfbank, Ülker, Yapı Kredi Bankası hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.